Evet arkadaşlar, bir hafta sonu vloguyla karşınızdayız. Bugün Bursa'ya, bu soğukmuş ha.
Soğuk.
Gezmeye, Cumalı Kız'a kahvaltı yapmaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, 6.30'da çıktığımız yolculuk saat 9'u 20 geçiyor. Benim biraz uykum olduğu için arabayı ortağım kullanıyor. Karacabey'e geçtik. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz.
Bursa'ya 30 kilometremiz falan kaldı. Çok güzel bir kahvaltıcı buldu Doğan bize sağ olsun. Cumalı Kızık. Şimdi oraya gideceğiz. Güzel bir kahvaltı yapacağız. Sonraki rotamız bakalım. Bir yerlere gideceğiz.
Onu gösteririz.
Cumalı Kız'a geldik. Kimsenin olmadığı bir restorana rezervasyon yaptırarak.
Ama en iyi yer burası.
Bayıldım ha.
Paşa sarması deniyoruz.
Deniyorlar.
Ben yiyemiyorum, ben çok severim.
Çok güzel, bunu deneyin.
Biz de çektin mi?
Şimdi İskender tadımı yapıyoruz.
Ben yapamam. İyi.
İyi mi?
Nasıl?
Çok güzel. Bursa'ya gelirseniz
Çıkabilir miyiz?
Olabilir.
mutlaka BKM Kitap Evi'ne uğrayın. Çok özel kitaplar var. Üst kata çıkıyoruz. Bu İskender kadar meşhur bir kitabı, mutlaka gelin. Şu anda Setbaşı Köprüsü'ndeyiz. Burası da Setbaşı Kütüphanesi. Arkadaşımızın <clears throat> lise hayatı burada geçmiş.
Evet ben. Irgandı Köprüsü'ne gidiyoruz şimdi.
Irgandı Köprüsü'ne gidiyoruz şimdi. Burada geçmişten günümüze fotoğraflar, yöresel kıyafetler, aldıkları başarılar sergileniyor.
Evet, burası da hediyelik eşyaların satıldığı Irgandı Çarşılı Köprü diye geçiyor. Sağda solda hediyelik eşyaları satan yerler var. Böyle görüyorsunuz el yapımı özel ürünler. Takılar, tokalar, elekler. Utanan bir Nihat. Horoz var. Gayet de güzel bir horoz. Oo maşallah. Ey be. Bu Bursa'nın yöresel bir çalgısı düdük. Şimdi buradan havayı veriyoruz. Şunu çekiyoruz, ses çıkıyor. Şöyle göstereyim. Cantık yemeye geldik. Evet, cantıklarımız geldi.
Pidenin yuvarlak hali.
Pidenin yuvarlak hali ya. Sabahtan beri ne gördüysek yedik.
Oğlum hiçbir şey yemedik lan.
<laughs> Hiçbir şey yemedik mi?
Size şaşırıyorum şu an ha.
Oğlum sadece kahvaltıdan sonra İskender yedik oğlum.
Pideden daha güzel bir şey değil mi? Ama
Bak bakayım ortak tadım nasıl?
ben bu yuvarlak canta bayılıyorum. Oo, çocukluğuma gittim.
Çok bir numarası yok bence. Lahmacun işte yani.
Harbi mi?
Ne?
Kalını hamuru bir lahmacun. Hamuru kalın bir lahmacun. İçi bol. Yağlı mağlı güzel ya. Bu ucuzluğun tadına bakıyorum. Ben Antep fıstıklı aldım.
İtalyan karameli.
Lotuslu.
Nasıl? Antep çok iyi değil herhalde ya.
Gezimizi noktaladık. Bir arkadaşımızla buluştuk. Kahve içtik, çay içtik. Şimdi Çanakkale yoluna düştük. Saatlerimiz 21.30. 3 saatte falan Çanakkale'de olmayı planlıyoruz. Yarın mesailerimiz var. Bu vlogu da burada bitiriyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.